Öncelikle 15 Temmuz hain FETÖ darbe girişimini şiddetle lanetliyoruz. Ve 15 Temmuz'da Türk demokrasisi için, Türkiye'nin bekası için yaşamını yitiren şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Bu şehitlerimizin arasında Tosyalı bir hemşerimiz de var, Kaymakcı ailesinden. Kardeşi Adem Osman bizimle birlikte. Mustafa Kaymakcı da 15 Temmuz gecesi Sayın Cumhurbaşkanımızın Türk demokrasisinin korunması, savunulması için yapmış olduğu çağrıya cevap veren ve Türkiye'yi, Türk demokrasisini korumak için canını fedakarca veren bir kardeşimiz. Biz hemşerileri olarak Mustafa'yla gurur duyuyoruz ve kendisini rahmetle anıyoruz. Tabii Tosya hemşerisini ve şehidini unutmadı. Milli Eğitim Bakanlığımız ve bu güzel okulumuz Mustafa'nın, rahmetli Mustafa'nın ismini ebediyete intikal ettirmek için okulun adı Mustafa Kaymakcı Anadolu Lisesi oldu. Dolayısıyla Mustafa'nın ismi her zaman Tosya'mızda, ülkemizde yaşayacak ve demokrasimizin bir gülü olarak ilelebet hafızalarımızda olacak. Ben bu vesileyle bu törene katılan tüm hemşerilerime teşekkür ediyorum. Şehidimize sahip çıkmak, onun anısını yaşatmak, demokrasimize sahip çıkmak çok önemli. Türk demokrasisi artık güçlü, olgunlaşmış bir demokrasi ve eminim önümüzdeki dönemde de yine demokrasimiz güçlenerek ilerleyecek. Bu vesileyle yine hem 15 Temmuz şehitlerimize hem terörle mücadelede yaşamını yitiren şehitlerimize sahip çıkan kaymakamımıza, belediye başkanımıza, tüm yerel yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Zaman zaman ben de şehit cenaze törenleri için Tosya'ya gelme durumunda ve gördüm gerçekten yerel yönetimlerimiz şehitlerimize sahip çıkıyor. Türkiye zorlu bir coğrafyada, bu coğrafya zaman zaman haberler getirse de şehitlerimizle gurur duyuyoruz. Dolayısıyla Tosya'nın da şehitlerine sahip çıkması çok önemli. Ben tekrar herkese teşekkür ediyorum için. Rahmetli şehidimiz Mustafa'yı anıyorum. Kardeşini, Kaymakcı ailesi tekrar ayrıca bu okulun müdürüne, yöneticilerine de çok teşekkür etmek istiyorum. Mustafa'nın ismi bu okula umarım daha da başarı getirecek. Demokrasinin güçleneceği gibi bu okulda da eğitim ve kalite daha da artacak ve Tosya'mız güçlenmeye devam edecek. Çok teşekkür ederim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ve ya Erhamer Rahimin. İlahi ya Rabbi, rahmetine, merhametine ve mağfiretine sığınarak huzurunda bir araya geldik. El açtık, divanına durduk. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Bugün bir tarihe şahitlik ettiğimiz 15 Temmuz gecesinin yıl dönümü. Tarihe altın harflerle yazılacak Türk milletinin demokrasiye sahip çıkışının yıl dönümü. Bu güzel günde sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu ifade etmek isterim. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Asırlar geçse de unutulmayacak karanlık ve puslu bir geceydi. Mazisi kahramanlık destanlarıyla dolu şanlı bir milletin kader gecesi. Tarihi boyunca düşmanın her türlüsüyle karşılaşmış, dilden dile, nesilden nesile iftihar meselesi olarak anlatılmış, ecdadının yiğitliğinin, mertliğinin, vatanperverliğinin torunlarında tezahürüydü o gece. Tabii öyle bir oluşum ki karşımızdaki her türlü kurum kuruluş, eğitim kurumlarının neredeyse tamamı, Din kisvesi altında sömürülmüş bir insanlık filizlendi, gövdesi oluştu ve içerisindeki bütün kötülükle beraber bu memleketin, bu milletin, bu insanlığın başına bela olmak için 15 Temmuz gecesi düğmeye bastı. Şükürler olsun ki bu necip millet gerekeni yaptı. Önce kendisine yapıldığına inandı ve bu silahlı darbenin karşısında durarak büyük Türk milletinin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar vatan millet sevdalısı olduğunu, ne kadar demokrasiye, ne kadar özgürlüğe sahip çıktığını gösterdi, şükürler olsun. Çoğunlukla kendinden olmayan düşmanlarıyla savaşan bu millet belki de ilk defa canını, vatanını ve bütün mukaddesatını teslim ettiği insanların namlularıyla karşılaştı. Peygamber ocağı dedikleri, gözlerden sakındıkları yavrularını, kınalı kuzularını gururla yolladıkları, ülkenin göz bebeği konumundaki kurumun nasipsiz, vicdanı ve insanlığını yitirmiş bir güruhtu bu kez karşısındaki.
Bu akşam ülkemizin tüm şehirlerindeki meydanları dolduran, dün olduğu gibi bugün de tarafını devletinden, milletinden, demokrasiden ve büyük Türkiye idealinden yana seçen tüm vatandaşlarımızı ve siz kıymetli Tosyalı kardeşlerimi en kalbi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. 15 Temmuz gecesi umutlarımıza, hayallerimize, özgürlüğümüze, geleceğimize pranga vurulmak istenmiş, milletimizin vergileriyle alınan tanklarımız, uçaklarımız, silahlarımız, kahraman Türk ordusunun şerefli üniformasını hak etmeyen asker görünümlü hainler tarafından halkımıza çevrilmiştir. Belki de milli mücadele yıllarında dahi bu millete yapılmayan alçaklık bizdenmiş gibi görünenler eliyle aziz milletimize reva görülmüştür. Hamdolsun ki Cenab-ı Allah'ın inayeti, Sayın Cumhurbaşkanımızın cesareti ve üstün liderliğiyle harekete geçen yüce milletimiz, tankın, uçağın, tüfeğin karşısına Sadece ve sadece imanıyla, inancıyla, yüreğiyle dikilmiş Fethullahçı terör örgütü tarafından gerçekleştirilmek istenen hain darbe ve ülkeyi bölme girişimi aziz milletimizin ölüme meydan okuyan kararlılığıyla engellenmiş, milletimiz o karanlık gecenin sabahını aydınlığa çevirmeyi başarmıştır. Bu darbe girişiminde aziz milletimiz tıpkı 1000 yıl önce Malazgirt'te olduğu gibi bu coğrafyayı vatan olarak sahiplenme konusundaki kararlılığını ortaya koymuş, Anadolu topraklarını hayat alanı olmanın ötesinde istikbali olarak gördüğünü tüm dünyaya haykırmıştır. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da 7 düvele meydan okuyan ruhun 100 yıl sonra aynı heyecanla, aynı kararlılıkla saatler içinde ortaya çıkması bu milletin ne kadar yüksek ferasetli ve vatan sevgisiyle dolu olduğunu bir kez daha göstermiştir. Aziz milletimiz o gece verdiği mücadeleyle istiklali ve istikbali söz konusu olduğunda şartlar ne olursa olsun neleri başarabileceğini, neleri göze alabileceğini çok açık ve net bir şekilde ortaya koymuştur. Kurtuluş Savaşı'nda Nene Hatun'u, Maraşlı Sütçü İmam'ı, İzmir'de Hasan Tahsin'i çıkaran bu aziz millet, 15 Temmuz gecesi Ömer Halis Demir gibi yiğitleri çıkarmış, 250 şehit verdiğimiz o hain girişimin sonucunda 2193 vatandaşımız da yaralanmış ve gazilik şerefine nail olmuştur. Milletimize maddi ve manevi acılar ve kayıplar yaşatan 15 Temmuz ve benzeri ihanetlerin bir daha yaşanmaması için hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Suyun uyuduğunu ama düşmanın asla uyumadığını unutmadan 780 bin kilometre karelik vatan toprağı üzerinde herkesi inancına, mezhebine, etnik kökenine bakmaksızın kucaklamamız, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sahip çıkarak geleceğin büyük Türkiye'sini inşa için gecemizi gündüzümüze katmamız gerekmektedir. Bugün ülkemizin her köşesinde coşkuyla, gururla söylenen özgürlük türkülerinin asıl bestekarı, kalplerimizdeki mümtaz yerlerini daima muhafaza edecek olan aziz şehitlerimiz ve kahraman gazilerimizdir.